Sevgili Busenaz, kendini ne kadar favori görüyorsun? Çünkü çok özel isimler var. Evet, sen bir olimpiyat şampiyonusun ama Mete Gazoz da yarıştığın isimlerden biri. Jimnastikte Ferhat Arıcan var, Semih Saygıner var, Toprak Razgatlıoğlu ve Ayşe Begüm Onbaşı. Bunlar yılın sporcusu ödüllerinde seninle beraber listede olan isimler. Kendini bu isimler arasında ne kadar favori görüyorsun?
Ya şimdi iddialı konuşmaya gerek yok. Halk gerçekten bunun cevabını size verecektir. <laughs> Ama iddialı konuşmayı sevmiyorum. <laughs> Daha çok böyle maçlar hakkında iddialı konuşmayı daha çok tercihim. Ama burada halk size en güzel cevabı ve bize en güzel cevabı verecektir diye düşünüyorum.
Peki seni biraz
Hak eden kazanır.
daha rahatlatan bir soru sorayım o zaman. Sen kendin bu listede olmasan hangi isme oyunu verirdin?
Yılın sporcusunda mı?
Evet, yılın sporcusu. Diğer alanı da soracağım ama.
Ya ben yokum, ben olmasam gerçekten Mete'ye verirdim. Çünkü tarihi bir başarı imza attı.
Evet.
Yani Ferhat'la Mete arasında gider gelirdim. Çünkü ikisi de görüştüğüm arkadaşlarım. Onlardan ikisinden birini basardım diye yani düşünüyorum.
Evet. O zaman hazır konu buraya gelmişken Gillette Venüs yılın kadın sporcusu listesinde de sen varsın. Yine seni zorlamayayım. Sen burada olmasan hangi isme verirdin? Ayşe Begüm Onbaşı, Busenaz Çakıroğlu, Eda Erdem Dündar, Yasemin Adar ve Victoria Zeynep Güneş.
İstersen hatırlatalım.
Ya inanır mısınız hepsi yani arkadaşım, hepsiyle görüşüyorum.
Evet.
Gerçekten yaptığım spordan biri seçilsin diye Busenaz Çakıroğlu'na basardım.
Evet.
Çünkü aynı yerlerde bayrak uğruna savaşıyoruz ikimiz de. Aynı spor dalıyla uğraşıyoruz. Ona basardım gerçekten.
Evet.
Ama hepsi gerçekten çok değerli sporcular.
Murat Ağacı'ya da ben sözü bırakayım.
O yüzden
Onun da soruları olacaktır sana.
Evet, şimdi yolda yakaladık Busenaz'ı, çok da fazla tutmak istemiyorum ama hemen hızlıca ben de sorayım.
Evet.
Oylamada bir rekora gidiyoruz şu anda. 4 milyona yakın oy var. Bu da gerçekten hani halkın bu Gillette Milliyet ödüllerini ne kadar önemsediğini gösteriyor. Ama bir de sonda yeniden bir jüri oylaması olacak. Onun da ağırlık değeri %65 civarında. Her an her şey değişebilir yani. Öyle bir durum söz konusu. Senin etrafında oylama nasıl gidiyor? Yani boks camiasından böyle seni desteklemek için oy atanlar var mı? Vardır diye tahmin ediyorum. Senin bu yarışmayla ilgili son beklentilerin ne yönde?
ya şimdi tabii ki yani milliyet Yani milletimiz, yani herkes zaten bunu reklamlarda görüyor, sosyal medyalarımızda görüyor, sporcular paylaşıyor. Herkes bu oylamayı biliyor ve herkes oy kullanıyor. Hatta 2 tane, 3 tane oy atanlar bile var. Ya bak 2 tane, 3 tane attım sana <laughs> diyen de var. Yani gerçekten sporcular için çok güzel bir şey bu. Onur eden bir şey bu. Ve böyle yani devamlılığı olan az bir oylama var.
Doğru.
Gibi inşallah halkımız cevap verir buna. Tabii ki yani Trabzon halkı büyük ihtimalle bana ve Buse'ye basıyordur.
<laughs> Ben de öyle tahmin ediyorum.
<laughs> İkimiz de
<laughs>
göz bebeği olduk ama dediğim gibi yani ben kazanmazsam, kazansam da kazanmasam da orada göründüğüm için, yani onların arasında aday göründüğüm için çok mutluyum, çok gururluyum. Demek ki Türkiye'nin güzel sporcuları arasında beni de aday göstererek daha da güzel yerlere gelebileceğimi düşünüyorum. Bu bana biraz da motive oluyor açıkçası.